Alperen Şengün veya takım arkadaşlarının onun deyişiyle Alpi, 29 Temmuz günü Oklahoma City Thunder tarafından draft edildikten sonra Houston Rockets'a takas oldu. Houston Rockets ile yaz liginde 4 maça çıkan Alpi çok iyi bir performans sergiledi ve Houston taraftarlarının gözdesi oldu. Taraftarlar ona özel mimler tasarladı, ona özel görseller hazırladı. Peki işin profesyonel tarafında neler oldu? Dilerseniz ilk önce Alperen'in yaz ligi istatistikleriyle başlayalım. Alperen Şengün 4 maça çıktı ve 4 maç sonucunda 14.5 sayı, 10.8 rebound, 2.8 asist ve 3 blok ortalaması yakaladı ve yaz ligini 2 galibiyet 2 mağlubiyet ile kapattı. ESPN'den Mike Schmitz, The Athletic'ten John Hollinger dahil olmak üzere pek çok NBA analisti Alperen Şengün'ün performansını değerlendirdi ve onun iyi bir yaz ligi geçirdiğini düşündü. Ben de bu videoda sizler için Alperen Şengün hakkında NBA analistlerinin yaptığı yorumları derledim. İlerleyen zamanlarda Alperen Şengün'ün sürekli karşılaştırdığı Hakeem Olajuwon, Luis Scola, Nikola Jokic ve Domantas Sabonis gibi oyuncularla olan benzerliğini somut bir şekilde gözler önüne serecek bir video hazırlamayı planlıyorum. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
You don't like that? You don't like NBA basketball?
Öncelikle ESPN ve Mike Schmitz'le başlayalım. Mike Schmitz daha öncesinde Alperen hakkında sürekli olumlu yorumlarda bulunmuş. Draft öncesinde Türkiye'ye gelip Alperen'in kliplerini incelemiş ve hatta ESPN yazılarının birinde Alperen'in yılın çaylağı olma potansiyeline sahip olduğunu, oraya ulaşamasa bile en azından o seviyelere yakın bir yerde olacağını yazmıştı. Şu videoda da derlediğim gibi Alperen hakkında olumlu konuşmaya devam etti yaz ligi boyunca Mike Schmitz. NBA yaz ligi öncesinde 30 takım 30 oyuncu adlı bir yazı yayınlayan ESPN, yaz ligine dikkat edilmesi gereken oyuncuları öne çıkardı. Houston Rockets cephesinde Jalen Green yerine Alperen Şengün'ü öne çıkaran Mike Schmitz, Jalen Green'in zaten bilinen bir potansiyeli olduğunu fakat Alperen Şengün'ün Türkiye Ligi'ndeki istatistiksel baskınlığının NBA'ye geçip geçemeyeceği, onun antrenmanlarda gördüğü 3 sayı atışlarını NBA'ye geçirip geçiremeyeceğinin daha büyük bir merak konusu olduğunu söyledi. Diğer bir ESPN yazarı Tim Bontemps ise Detroit Pistons Houston Rockets maçını değerlendirirken Evan Mobley Alperen Şengün eşleşmesine değindi. Alperen Şengün'ün atletizm eksikliğinin hala kafalarda soru işareti oluşturduğunu söyleyen Bontemps, savunmada pek çok pozisyonda Alperen'in kaybolduğunu yazdı. Fakat Alperen için sadece olumsuz yorumlarda bulunmadı tabii ki Bontemps. Alperen'in içerideki akıcılığına ve sabrına dikkat çeken Tim Bontemps, Alperen'in post hareketleriyle ya kendi skor üretebileceği ya da faul alabileceği ana kadar beklediğini yazdı.
Sırada bir diğer ESPN yazarı Royce Young var. Alperen'in sıra dışı hücum yeteneklerine, rebound alışlarına ve savunmada bloklama yeteneğine dikkat çeken Royce Young, Alperen'in 16. sıraya kadar gerilemesinin sebebinin belki de geleneksel bir uzun olarak NBA'ye nasıl adapte olabileceği olduğunu söyledi. Bunlara ek olarak Alperen'in oturmuş bir oyunu olduğunu ve Houston Rockets'ta bu sene iyi bir rotasyon oyuncusu olabileceğini yazdı Royce Young. Şimdi The Athletic'e geçelim ve Houston Rockets'ın yerel gazetecisi Kelly Iko ile başlayalım. Kelly Iko, eski Houston Rockets oyuncusu ve Arjantin'in yıldızı Luis Scola ile Alperen Şengün'ün oyunu arasındaki benzerliklere dikkat çekti. Videonun başında dediğim gibi Alperen Şengün ve onun sürekli karşılaştırıldığı oyuncuları içeren, onların hareketlerini ve kliplerini içeren bir video hazırlayacağım. Bu videoda Luis Scola da olacak. Iko, Alperen'in hücumdaki becerisinin, mücadelesinin ve yaratıcılığının ona Luis Scola'yı hatırlattığını yazdı. ESPN yazarı Kevin Pelton, istatistiksel açıdan NBA draft adaylarını değerlendirdiği bir yazıda Alperen Şengün'ü birinci sıraya koymuştu. Pelton'un Alperen hakkındaki olumlu fikirleri değişmemiş gibi duruyor. Pelton, yaz liginin bitişinin ardından yazdığı Yaz Ligi'nde Öne Çıkanlar ve Sürprizler adlı yazısında da Alperen'in istatistiksel baskınlığından bahsetmeyi ihmal etmedi. Yaz ligi öncesinde Alperen Şengün hakkındaki en büyük sorulardan birinin Alperen'in Türkiye Ligi'ndeki istatistiksel baskınlığının daha fiziksel rekabet dayalı bir lig olan NBA'ye geçip geçemeyeceği olduğunu söyledi Pelton. Yaz liginin NBA ile karıştırılmaması gerektiği konusunda uyaran Pelton, Alperen Şengün'ün yine de şu ana kadar iyi bir performans sergilediğini yazdı. Son olarak The Athletic'ten Sam Vecenie var listemizde. Vecenie, Alperen'in pota dibinde sayıları üreterek hücumda ondan bekleneni verdiğini yazdı. Bir top sürücü olarak gerçek perimetre aktivitesi, perimetre yaratıcılığı gösterdiğini söyleyen Vecenie, Alperen'in attığı paslarla saha görüşünü sergilediğini belirtti. Son olarak Alperen'in yaz ligindeki en genç oyunculardan biri olduğunu söyleyen Vecenie, ki biliyorsunuz Alperen draft olduktan yalnızca birkaç gün önce 19 yaşına basmıştı. Bu durumun Alperen'in NBA'deki erken dönem başarısı için iyi işaret olduğunu söyledi. Bu yorumlarla birlikte biz de videomuzun sonuna geldik. Alperen Şengün ve NBA'de yer alan diğer Türk oyuncularımız hakkında bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Bu tarz videoları kaçırmamak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Alperen'e de NBA'de başarılar diliyoruz.